Selamünaleyküm canlarım. Kandiliniz mübarek olsun tekrar. Bugün bir yayın daha yapayım dedim. Kandil olduğu için. Yani Kur'ansız geçmesin istedim bugünümüz. Şimdi herhalde bir 40 dakika falan bir vaktim var. İftarı bekliyorum. Yemeğimi hazırladım. Salatamı yaptım. Biber kızartması var. Böyle az yağda yapmıştım. Üstüne sarımsaklı yoğurt hazırladım. Mercimek çorbası var. Ondan sonra biraz da makarna var. Hurmam var. Allah'a şükürler olsun. İftarı bekliyorum. İftarı beklerken daha önce içine de not koyduğum, size okurum diye düşündüğüm Kur'an bana ne diyor mealinden hangi ayeti? Müminin suresi. Geçen açmıştım, öyle bir bakayım dedim ne gelecek bana. Müminin suresi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Kur'an'ı okumaya. Niyet ettim Rabbim anlamaya, idrak edebilmeye, hal edebilmeye, yaşayan Kur'an olabilmeye, Kur'an'la ahlaklanmaya niyet ediyorum Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Kesin olan şudur ki, açıklamalarıyla beraber okuyorum. Kur'an ve sünnet ölçülerinden iman eden müminler kurtuluşa ereceklerdir. Onların en önemli özellikleri şunlardır. Müminlerin özelliklerini anlatıyor. Yani biz de kendimize bir dönüp bunların hangisi bende var, hangisi yok. Ben de Allah'ın istediği gibi bir mümin miyim acaba diye bunu düşünmemiz gerekiyor. Öncelikle namaz diyor. Bir numara namaz. Onlar namazlarında tam bir saygı ve tevazu ve huşu içinde olurlar. Sonra onlar ki namazın içinde Allah'ın huzurunda olma şuurunu sürekli muhafaza ettikleri gibi namaz dışındaki bütün vakitlerde de boş ve anlamsız şeylerden uzak dururlar. Onlar ki maddi manevi arınma adına zekat verirler. Evet. Demek ki zekat maddi ve manevi arınmak için yapılan bir ibadetmiş. Ve onlar ki helal daire içinde kalarak iffetlerini korurlar. Sadece eşleri ya da sahip oldukları ile yetinirler. Bundan dolayı da kınanmazlar. Fakat kim bu helal dairenin dışına çıkar ve bundan ötesini ararsa onlar haddi aşan kimselerdir. Yine onlar kendilerine teslim eden emanetlere riayet ederler ve gerek Allah'a gerekse insanlara verdikleri sözlere sadakat gösterirler ve tekrar ve onlar ki namazlarını kılmazlar.